iki bin on yılı e, krizin etkisinin azaldığı ancak belirsizliğin vermiş olduğu tedirginliğin devam ettiği bir süreç oldu sektör açısından. Yine e, sektörel gerçeklikler açısından bakacak olursak e, rekabetin tamamen e, prim üzerinden gerçekleştiği, fiyat, fiyat odaklı rekabetin yapıldığı bir süreç oldu iki bin on. E, bunun böyle devam etmemesini ümit ediyoruz. Şirketimiz açısından baktığımızda ise bizim e, Eyüboğlu Sigorta olarak alıştığımız bir e, geleneksel büyüme hedefimiz var. Yine onu tutturarak iki bin yılını tamamladık. Bunun dışında biraz operasyonel verimliliği kuvvetlendirmek adına çalışmalarımız oldu iki bin on yılında. Çünkü bundan sonraki süreçte artık müşterisini tanımayan, e, müşterinin e, ihtiyaçlarını bilemeyen, analiz edemeyen acentenin uzun soluklu olarak sektörde var olamayacağını düşünüyoruz. Her yıl olduğu gibi bu sene de e, bir ümitle sektöre e, yeni bir yıla adım atıyoruz. Bu seneki beklentimiz, isteğimiz, hayalimiz e, risklerin gerçekten değerlendirilerek poliçe yapıldığı bir sigortalama sürecine kavuşmak. Çünkü bir örnek vermek gerekirse aynı iş kolunda aynı faaliyeti yapan iki tane fabrika düşünelim. Bunlardan bir tanesi e, iş ve işçi güvenliği için, fabrikasının tesisinin güvenliği için yüz binlerce dolar yatırım yapmış olsun. Bir diğeri ise yine hemen yanı başında e, yine aynı faaliyeti gösteren ama yatırımını yapmamış, iş ve işçi güvenliğine önem vermeyen bir kuruluş olsun. Biz sadece şuna bakıyoruz sektör olarak. Sigortalanabilir mi, sigortalanamaz mı? Halbuki bu işe yatırım yapan, işine değer veren, tesisinin güvenliğini sağlayan yapıların, yönetim şekillerinin buna göre fiyatlandırılması, buna göre değerlendirilmesi, bir diğerinin de tam tersine olması lazım. Ee, biz bunu yapabildiğimiz zaman gerçekten sigortacılık yapmaya başlayacağız sektörümüz içerisinde, ülkemizde. Şirketler şu anda bir panik havası içerisinde, teknik zararın bu kadar ön planda olduğu bir süreçte sadece bir poliçe daha yazmanın peşinde koşuyorlar. Ama uzun vadede bu onlara hiçbir şey kazandırmıyor. Aslında bu gerçekliğin hepsi farkında. Ee, bu düzelmediği sürece e, sektörel anlamda bir adım daha ileri atmamız çok mümkün olmayacak.
Sigorta şirketlerine yine burada çok e, önemli bir pay düşüyor. Belki e, sektörümüzün denetleme mekanizmalarına burada çok önemli bir rol düşüyor. Çünkü biz e, özellikle sigorta şirketleri birbiriyle rekabet ederken benim şu kadar acentem var, benim bu kadar acentem var diye adetsel çoğunluğun e, kimdeyse sanki büyüklüğün de ondaymış gibi e, bir e, düşünce içerisinde ilerliyorlar. Burada biraz adetsel büyüklükten çok kalite, acente üzerindeki kaliteye odaklanması gerekiyor sigorta şirketlerinin. Mevcut acentenin e, işletme kapasitesi nedir? Teknik yeterliliği nedir? Finansal yeterlilikleri nedir? Eğitim seviyesi nedir? Bunlar belli bir noktaya gelmediği sürece acentenin ilerlemesi, dolayısıyla sektörün en büyük e, dağıtım kanalı acente. Acente ilerlemediği sürece sektörün bir yere gelmesi çok mümkün olmayacak. Bunun e, önleminin mutlaka bir an evvel alınması lazım. Yani yeni yönetmelikle birçok adımlar atıldı ama maalesef çok yeterli değil. Acente ne kadar yetkin olursa o kadar sigortalıyı bilinçlendirme şansına sahip olur. Dolayısıyla acentenin yetkinliği, tekrar üzerine vurgulamak istiyorum, çok önemli. Bununla beraber sigorta şirketlerinin acentenin eğitimine, onun finansal yeterliliklerine, elindeki pazarlama araçlarına destek vermesi şart. Biz bunları yapmadığımız sürece acenteler sadece fiyat üzerine rekabet eden şirketler tarafından yönlendirildiği sürece sigortalıyı da yanlış eğitmiş oluyoruz. Yani sigorta poliçesini sorgulamayan, sadece fiyata odaklanan ve iyi poliçenin sanki ucuz poliçeymiş algısını yaratıldığı bir e, rekabet içerisindeyiz. Ve bu bizi bir çıkmaza sürüklüyor. Acentenin eğitimi sürekli olmalı. Acentenin eğitimi sigorta şirketleri tarafından birkaçını tenzih ederek söylemek istiyorum. Ee, özellikle ürün eğitimi, mevcut poliçelerin içeriğinin eğitimi gibi e, eğitimler sağlanıyor sigorta şirketleri tarafından acenteye. Bir kere acente ve acentenin teknik personeli mutlaka zorunlu olarak sigorta şirketi tarafından bir takım eğitimlere tabi tutulmalı. Bunun içerisinde ürün odaklı eğitim olduğu gibi hiçbir zaman sigortacılık mantığından kopmadan, sigortacılık mantığını tekrar tekrar hatırlatarak, genel şartları tekrar tekrar hatırlatarak, özel şartları tekrar tekrar hatırlatarak bir eğitim sistemi mutlaka kurulmalı. Sektör, sektör içerisinde en büyük iki dağıtım kanalı acente ve broker.
E, yalnız ben Türkiye'de brokerlık sistemi ve acentelik sistemi olduğuna inanmıyorum. Bu iki kavram tamamen birbirine girmiş durumda. Bütün e, acenteler iki, üç, dört, beş sigorta şirketiyle çalışırken diğer tarafta e, brokerlar da komisyon alarak, e, ekrandan poliçe keserek, aynı bir acente da, gibi davranarak hareket ediyorlar. Aslında bu iki dağıtım kanalının rolleri birbirinden farklı. Bir tanesi sigortalıyı temsil edip tüm sektörden ona en uygun ürünü bulmaya e, çalışan bir yapı olması gerekirken aynı acente gibi her şirketten fiyat verip e, komisyon alan bir işleyiş içerisinde. Acenteye döndüğümüz zaman sigorta şirketinin temsilcisi olup onun içerisinden en uygun ürünleri sigortalıya sunması gerekirken aynı bir broker edasıyla e, bir sürü şirketten bir sürü ürünü bir anda e, sigortalının karşısına götürüyor. Şimdi bu yer burada iş tekrar şeye dönüyor. Prim odaklı, fiyat odaklı satışa dönüyor. Çünkü ben size bu fiyatları çıkardım, işte en uygunu bu, bu poliçeyi yapalım gibi satışı kolay yoldan halletmenin e, hal çaresine bakmaya çalışıyoruz biz.